Bak Metin, Arda Leyla'yı istiyor.
İstiyorum, evet istiyorum, istiyorum, istiyorum.
Şu kızı ikna et artık. Kırma çocuğun hevesini.
Yok arkadaş, büyük bir şenlik düzenleyeceğim. Herkesi çağıracağım. Bir sürü yarışma düzenleyeceğim. Kim kazanırsa ona vereceğim kızı.
Sen ne diyorsun be Metin?
Asıl siz ne diyorsunuz beyefendi? Hanımdan çok sizin yüzünüzü görüyorum. Sürekli buradayım zaten sizin yüzünüzden. İş güç de yalan olmuş. İstemiyor kızı. Ne yapayım yani?
Metin, kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Asıl siz kiminle konuştuğunuzun farkında mısınız? Hı? Tabii ki farkındayım. Merak etmeyin. Benim elimden gelen budur. Bir daha böyle meseleler için çağırmayın beni. Oh be. Kolay gelsin.
Aa çok pis gider yaptı yalnız ha. Hı.
Bitireceğim onu. Bu söylediklerine pişman olacak. Önce
Ya tamam baba, bırak şimdi Metin amcayı. Ya gerçi yarışma falan yaparım dedi ya. Yapar mı acaba? Bak yaparsa ben kesin kazanırım ha. Yani öyle hafızalı falan bir şeylerse yapamam ama öyle atletik matletik sporlu şeylerde falan acımam yani. Ne oldu? Niye baktın öyle?
Bana baksana efendim. Sen kim oluyorsun da bana emrivaki yapıyorsun dedim. Yeter ya senin tehditlerini dinlediğim. Bas git. Düş yakamdan dedim.
Oh çok iyi demişsin. Ağzına sağlık vallahi.
Bir de küfür edecektim de işte. Ağzımı bozmayayım. Hiç değmez dedim.
Peki şimdi bu adam bize bulaşmayacak mı?
Ne bulaşması Sevim? Ne yapabilir ki bize?
Evden çıkartır, verdiği borçları ister, senin işlerine taş koyar, seni hapse bile attırır vallahi.
Hapis?
Salam alaikum, brother.
Aleykümselam. Yapar mı böyle bir şey? Yok canım, yapmaz o kadar da.